Türk Devletleri ve Mitolojik Hikayeleri Cilt bir. Milattan önce iki yüz dört senesinden itibaren Orta Asya büyük olaylara hazırlanıyordu. Bu sebeple Çinliler gözlerini kuzeybatıya dikmiş ve neler olduğunu hayal meyilde olsa seçmeye çalışıyorlardı. Esasen Çinliler bu çağda kendi ülkelerinden başka bir yeri de tanımıyorlardı. Onlara göre yeryüzünde tek devlet kendi ülkeleriydi. Çin, dünyanın ortasında bulunuyor, barbar ve vahşi olan diğer milletler de Çin'i bir halka gibi çeviriyorlardı. Çinlilerin düzenini değiştirecek tek adam vardı ve o da zamanını doldurup tarih sahnesini araladı. Metehan. Mete'nin tarih sahnesine çıkışma kadar bu Çin düşünce düzeni değişmeden devam etmişti. Mete'nin ortaya çıkması ile Çin devleti ile beraber Çinlilerin dünya görüşü de temellerinden itibaren sarsılmaya başladı. Herkes anlamıştı ki, yeryüzünde en güçlü devlet Çin değildi. Mete'nin gençliği sırasında Büyük Hun Devleti, Çin için büyük bir tehlike teşkil etmiyordu. Bu sebeple toplanan bilgiler sonradan olduğu gibi bizzat görülerek değil, ancak duyularak elde edilmişti. Mete'nin Çin'e yaptığı seferlerinden sonra Çinliler onu daha iyi tanımışlardı. Fakat onu tamamlamak için gençliği hakkında da bilgi vermek lazımdı. Mete bir cihan imparatoru olmuş ve halkının gözünde efsaneleşmişti. Çinlilerin, Mete'nin gençliği hakkında bildikleri ise sadece onun halkından duyduklarıydı.